Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Kalacak, bizde, kuzenim. Tekrar okuyalım. Kalacak, bizde, kuzenim. Tekrar okuyalım. Kalacak, bizde, kuzenim. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Kuzenim bizde kalacak. Ve bu cümleyi okuyalım. Kuzenim bizde kalacak. Tekrar okuyalım. Kuzenim bizde kalacak. Tekrar okuyalım. Kuzenim bizde kalacak. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Sözünü tutmaz. O bazen. Tekrar okuyalım. Sözünü tutmaz. O bazen. Tekrar okuyalım. Sözünü tutmaz. O bazen. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. O bazen sözünü tutmaz. Ve bu cümleyi okuyalım. O bazen sözünü tutmaz. Tekrar okuyalım. O bazen sözünü tutmaz. Tekrar okuyalım. O bazen sözünü tutmaz. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Lezzetlidir. Annemin yemekleri. Tekrar okuyalım. Lezzetlidir. Annemin yemekleri. Tekrar okuyalım. Lezzetlidir. Annemin yemekleri. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Annemin yemekleri lezzetlidir. Ve bu cümleyi okuyalım. Annemin yemekleri lezzetlidir. Tekrar okuyalım. Annemin yemekleri lezzetlidir. Tekrar okuyalım. Annemin yemekleri lezzetlidir. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Yemeyiniz, üzümleri, yıkamadan. Tekrar okuyalım. Yemeyiniz, üzümleri, yıkamadan. Tekrar okuyalım. Yemeyiniz, üzümleri, yıkamadan. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Üzümleri yıkamadan yemeyiniz. Ve bu cümleyi okuyalım. Üzümleri yıkamadan yemeyiniz. Tekrar okuyalım. Üzümleri yıkamadan yemeyiniz. Tekrar okuyalım. Üzümleri yıkamadan yemeyiniz. Şimdi siz okuyun.
Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Zeytin ezmesi biz yeriz. Tekrar okuyalım. Zeytin ezmesi biz yeriz. Tekrar okuyalım. Zeytin ezmesi biz yeriz. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Biz zeytin ezmesi yeriz. Ve bu cümleyi okuyalım. Biz zeytin ezmesi yeriz. Tekrar okuyalım. Biz zeytin ezmesi yeriz. Tekrar okuyalım. Biz zeytin ezmesi yeriz. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Çok başarılısınız. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Sözcükleri okuyun. Bu sözcüklerden düzgün cümleler kurarak boş yerlere yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.